Merhaba arkadaşlar. Seçtiğimiz temanın e, genel görünümünü içeri aktarmıştık bir önceki eğitimde. Bu eğitimde artık bu menü için gerekli ayarlamaları yapacağız. E, menüler için ayarlar kısmında görünüme geliyoruz. Görünümde menüler kısmına, yani burası e, arayüz, bizim kullandığımız sitenin alanı, artık öğrenmiştirsiniz diye düşünerek direkt e, işlemlere başlıyorum. Tüm ayarları bu sol kısımda çıkan tüm ayarların her birine tek tek değinerek gerekli ayarları yapacağız ve sitemiz en güzel şekilde çalışır hale gelecek. Tabi sistemin bize önerdiği farklı ayarları, işte şu kısım yapılsın mı, bu kısım yapılsın mı gibi diğer başlayan ayarları da yine kendimiz zaman zaman yapacağız. Ben yaptığım bütün ayarları e, özellikle video olarak yapmaya çalışıyorum. Videonun haricinde herhangi bir ayar yapmıyorum ki hata da yapsam hatayı nasıl yaptım, nasıl düzelttim, hem bunları görün hem de yapılabilecek hatadır, işte diğer işlemlerdir. Bunları görün. Arka planda hiçbir şey yapmıyorum, yani öyle söyleyeyim. Tamamen e, sizlerle birlikte yapıyorum. Görünüm kısmında menülere geliyoruz. Menülerde arkadaşlar bizim üç türlü menü var. Şimdi onları göstereceğim size. Normalde şunları bir sileyim ben hemen. Hatta şöyle bakayım, işimize yarayan bir şey var mı? Temasını kullanırken keyif almadığınız bize WordPress'te bir inceleme bırakmanızı düşünür müsünüz? İşte şu an için ona bakmayalım. Zaten bunu kurduk. En kullanmayı seviyor musun? Elbette yardım etmeyi isterim. Yani bu da kendi e, mailimize bilgi veriyor. O da şu an için benim için önemli değil. E, bunları tamamen kapatayım ben. Şimdi üç türlü ana menü var arkadaşlar bizim temamızda. Bunlar şu kısım göstereyim. Şurası bir menü. E, şu kısım ikinci bir menü. Ve şu kısım üçüncü bir menü. Ana menü burası. Kategori menüsü burası. Burada e, diğer mobil uygulamalar üzerinde telefonla giriş yapan kişiler, yani mobilden giriş yapılırsa sitemize o aşamada gösterilecek alanlar ve diğerleri. Biz bunlarda değişiklikler yapmak istersek, yani normalde sitemiz İngilizce, ben Türkçe çevirdiğim için Türkçe şekilde görünüyor. Hatta şurada da görebilirsiniz kategori menü, yani kategoriler kısmından bahsediyor. Konumları düzenle dediği zaman şu şekilde konumlara geliyoruz. Burada ana menü, main menü, yani ana menü dediğim kısım şu kısım. Orada düzenleme yapabiliriz. Sağ menü dediği yine sağ taraf, sol menü dediği de kategori menüsü. Düzenle diyerek menüyü yeni menü kullan da diyebiliriz. Düzenle diyelim. Bakalım menünün ismini buradan değiştirebilecek miyiz? Evet, main menü, menü ismi ana menü olarak değiştirelim biz. Ana menü olsun.
Ana menünün içerisinde bulunan kısımlar arkadaşlar bunlar. Burada yine sağ tıkla ben İngilizceden e, çeviriyorum. Ev, yani ana sayfa. Bunu da yine isterseniz şöyle ana sayfa diye yapabiliriz. Yani şu kısım home diye tıkladığı zaman site her zaman bizi bu ana sayfaya getirir. Bu şekilde. Sonra ana sayfa iki mağaza. Tekrar dilini değiştirelim biz. Türkçe diline çevirdi. Şuraya tıkladığımız zaman ana sayfa ikiye işte e, home e, iki diyor. Buna da ana sayfa iki, yani şu kısımda bulunan ana sayfa iki. Ona ihtiyacımız var mı? Şu an için ihtiyacımız yok. Kaldır diyoruz. Biraz karışık gibi gelebilir ama bunları düzenlememiz gerekiyor arkadaşlar. Konumları düzenle diye tekrar geliyorum. Ana menüyü düzenle kısmına geldim. Burada menü ismini bildiğiniz gibi değiştirdikten sonra alt kısımda herhangi bir silme işlemi yapmadan normalde menüyü kaydet dememiz gerekiyor. Bu nedenle ana menü e, sayfayı Türkçe diline çeviriyorum rahat şekilde işlem yapabilmek için. Her ögeyi tercih ettiğiniz sıraya taşıyın. Ögenin e, yanında yer alan ok tuşuna basarak daha fazla seçenek ortaya çıkartabilirsiniz. Yani şuradan bahsediyor. Home kısmı ana sayfa diyorum. Ana sayfa olarak görünsün. İşte mağaza kısmına direkt shop'a mağaza. Bunların içerisine ürünleri yükleyeceğiz arkadaşlar. Yani ürün yüklerken diyeceğiz ki e, bu kategoride yer alsın, şu kategoride yer alsın. Bu şekilde ürünleri yükleyeceğimiz zaman bunlarda görüneceğinden dolayı şu anda herhangi bir şey çıkmaması normaldir. Hakkımızda kısmıyla ilgili e, gerekirse yapay zekadan destek alarak hakkımızda alanını dolduracağız. Yapay zekadan nasıl destek alırız onu da göstereceğim bilmeyenler için. Temas etmek dedi. E, temas hakkımızda iletişim mi? İletişim olması lazımdı. E, temas etmek, iletişim diye bakalım biz temas etmeye. İletişim. Blog, işte yorumlar olsun. Hatta blog kısmını hep kaldırırız. Ürünlerde direkt şöyle Ürünler. Şu kısmı da Türkçe'ye çevirelim. Ürünlerin alt kategorisi bunlar. Şöyle önce bir kaydedelim hatta. Menü kaydet diyelim. Kaydettikten sonra tekrar giriş yaparak bu kısmı da Türkçe'ye çevireceğim. O kısımda hangisi derseniz şuradan direkt siteyi tekrar açayım ben. Şu tarafta çünkü açılmadı bir türlü. Evet, iletişim, yorumlar, ürünler gördüğünüz gibi. İsterseniz bunların yerini değiştirebiliyorsunuz. Yani ben hakkında işte mağazadan sonra ürünler gelsin istiyorum. Ürünlerden sonra e, yorumlar kısmını hep kaldırmak istiyorum. Yorumu çünkü ürünün altına yazsınlar. Onu hemen şöyle yapabiliyoruz. Düzenle diyoruz ana sayfaya. Tekrar. Bunları yapması biraz zaman alır arkadaşlar. Sitenizin ne kadar güzel görünmesini istiyorsanız bu alanlara tek tek bu şekilde zaman harcayacaksınız. Yani kimisi diyor ya işte bir saatte site kurumu, yarım saatte site kurumu. Biz bu siteyi kurumunu on dakikada yapıyoruz gördüğünüz gibi ama asıl siteyi kurduktan sonraki bu ayarlar süreyi uzatan. Normalde siteyi kurması mesele değil. Artık onu e, alan adını, hosting paketini aldıktan sonra tek tıkla kurulumu yapabiliyorsunuz. Yeri geliyor on dakikada dahi kurabilirsiniz ama aşama aşama gittikten sonra, yani hatta bir müşterinize site veriyorsanız e, müşteriniz size site yaptırılmasını istiyorsa, bana bir site yap diye talep ediyorsa aynı bu şekilde istediği temayı içeri aktararak senin siten burası diye müşteriye bilgiyi verebilirsiniz. Al işte siten burada, düzenlemelerini kendin yapacaksın, işte şudur budur. E, atıyorum site yapma fiyatı ne kadar? Bir onlukta mesela iki yüz lira yapan da var, iki bin T L yapan da var. Atıyorum e, işte beş yüz T L yaparım, üç yüz T L senin siteni yaparım dersiniz. Siteyi yaparsınız, bu şekilde teslim edersiniz. Kişi zaten siteyi yapmayı bilmediğinden bu ayarları bilmezse ayarları yapmayı bil kısmını da öğretirsiniz. Ona da ekstradan bir para yansıtırsınız. Ya da çoğu kişi yapmayı da istemiyor. Ya bütün ayarları da sen yap diyor. İşte asıl para kazanma kısmı o zaman geliyor. Yani siteyi ben tamam iki yüz T L yaptım. İşte, e, gerekli ayarları iki yüz T L yaptım. Bütün bu ayarları yapmak isterse o zaman para konuşur diyorsunuz. Yani vereceksin iki bin, üç bin, tamamen senin dediğin şekilde, e, site, yani karşınızdaki kişinin bütçe meselesine göre baktığınız bütçesi çok güzel. beş bine bütün ayarları yaparım dersiniz. İstediğin her şeyi. İşte şu ana sayfa burada görünmesin mi? Başka bir şey mi görünsün? Bunların her birini tek tek, e, siteyi yaparken müşterinizin ense kalınlığına göre <laughs> ayarlayabilirsiniz. Öyle söyleyeyim kısa tabirle. Şimdi burada mağaza hakkımızda iletişim, yorumlar. Yorumlar kısmını kaldıracağım. Şu ürünler kısmından tutuyorum arkadaşlar. Bunu diyorum ki mağazadan sonra gelsin. Şöyle tut sürükle işlemiyle normalde yapılması gerekiyordu. Aynen. Ürünler mağazadan sonraya geldi. Yorumlar kısmını kaldırıyorum. Hakkımızda ve iletişim kısmı da İşte şunu da kaldıralım. Kaldırdık. Şuradan tekrar menüyü kaydet diyorum. Sonrasında sayfayı yenileyeceğim ve site üzerindeki işlemleri göreceksiniz. Evet, tekrar sitemize gelelim. Her değişiklik yapmada sitemiz üzerinde de e, oynamalar olduğu için kendisi de otomatik sayfayı yeniliyor. Ben de sayfayı yenileyim. Evet, sitede şu alanda gördüğünüz gibi ana sayfa, mağaza, hakkımızda, iletişim, ürünler kısmı görünmemiş. Ürünleri mağazanın altına ek kategori olarak açmış. Öyle açmayacaktı. Şunu sol tarafa tıklıyoruz. Bu şekilde görünecek şu anda. Ee, yani şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ee, hazır konuya değinmişken burada tekrar kaydedeyim hem de görmüş olun. Bakın normalde ürünler mağazanın altındaki kategoride görünüyor ve ürünlerin altında diğer kategori görünüyor. O kısmı da yine şurada sayfayı tekrar yenileyelim. Tekrar konumları düzenle kısmına geliyorum. Düzenle kısmına geliyoruz. Burada evet, gördüğünüz gibi mağaza, ürünler, hakkımızda, iletişim. Bu kısımları arkadaşlar merdiven sistemli bir menü oluşturabiliyoruz. Yani merdiven sistemli menüde atıyorum menüye geldik. Konumları düzenle dedik. Mağaza, ürünlere geldik. Ben diyorum ki atıyorum şu kısımda ürünlerden sonra ne geliyor? Şunlar geliyor. Hatta Türkçe dile burada bir daha çevirelim. Şu kısmın ne olduğunu görün. Tek ürün, e, gruplandırılmış ürün, indirimli ürün, harici ürün. Bunları gerekirse sonrasında silebiliriz. Tekrar da ekleyebiliriz. Şu an için onlara dokunmayacağım. Burada yapma, yaptığımız işlem, yani yapmamız gereken işlemlerden e, şunu yapabiliriz. Atıyorum ürünler. Ürünlerden sonra dedik ki işte bayan giyim. Bayan giyimden sonra tekrar e, alt kategorisi buna da açabiliriz. Buna da deriz ki e, bayan giyimde, giyimden sonra işte üst giyim, alt giyim, iç giyim gibi bir sekme açabiliriz. Sonra erkek giyim. Yani şuraya tıklandığı zaman atıyorum diyeceğiz ki e, bayan giyim. Hatta şöyle göstereyim ben. Daha rahat anlamış olursunuz. Bayan giyim. Sonra dedim ki bu bayan giyime etek diyorum. Şuna diyelim ki iç giyim, dış giyim, dış giyim diyelim. Dış giyim. Şuna diyoruz ki işte iç giyim. Şuna hatta şuna e, dış giyimde pardüse diyelim. Şuna da iç giyim diyelim.
Bunlar da şu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Normal şartlarda. Bayan giyim, e, ürünlere girdik. Bayan giyime girdik. Bayan giyimde dış giyim var. E, dış giyimde pardüse var. İşte sonra iç giyim var. Şu şekilde böyle ayarlamaları yapıyoruz. Bu nasıl bir görüntü olacak sizlere göstereyim. Sonra da, da bu eğitimi de burada sonlandıralım. E, kademe kademe gidersek sizlerin anlamanız da rahat olacak. Yapmanız da rahat olacak. Çünkü en başından beri bildiğiniz gibi ben eğitimlerde bilgisayar kullanmayı bilen kişiler tüm ayarları yapabilsin diye e, olabildiğince tabana inerek anlatıyorum. E, çünkü istiyorum ki bilgisayar kullanmayı bir, bilen bir kişi girsin, kendi sitesini yapsın, kendi işlemini yapsın. Farklı bir danışmanlık ücretine e, ihtiyaç duymadan tüm ayarları yapsın. Buradaki yaptığımız kısım arkadaşlar, ürünler kısmına geldik. Ürünlere tıkladık. Bakın bayan giyim var. Bayan giyime tıkladık. Artık kategori kategori yani badal badal dediğimiz kısım. Ürünler, bayan giyim, dış giyimde pardüse var. Bayan giyim, dış giyimde tekrar ok var. İşte iç giyim, iç giyime direkt tıklıyoruz. İşte dış giyimde burada pardüse çeşitlendirebiliriz. Pardüsenin altına işte gömlek, etek gibisinden ya da iç giyime işte atletti, plajdı, şuydu buydu, onları da ekleyebiliriz. Bunlar tamamen kademe kademe, her kademeyi yapmada buradan kaydırarak yapabiliyoruz. Yani kaydırdığımız zaman bu istediğimiz kadar gidiyor. İsterseniz iç giyimi pardüsenin altına da atabiliriz. Diğeriz ki pardüsenin iç giyimi. İşte e, şu şekilde kademe kademe istediğiniz gibi her buraya yaptığınız işlem şuradaki şu ok, e, bayan giyimin sağındaki ok ifadesine devam eder. Sürekli böyle böyle ilerler ve kategoriye getirir. Tabi burada da ürün yüklerken yine anlatacağım ama aklıma gelirken gelmişken söyleyeyim. Normalde birçok kişi ürünleri yüklerken hata yapıyor arkadaşlar. Yaptıkları hata nedir derseniz, ürünü yüklerken atıyorum ne yükledik? Pardüse. Geliyor ürün ya, e, yayınlanacağı kategoriyi pardüse olarak seçiyor. Kişi buraya tıkladıkta, tıkladığı zaman pardüseyi görüyor. Ama biz burada diyoruz ki ürünler sekmesine tıklarsa, biz ürünü yüklerken ayarlayacağız. Ürünler sekmesine tıkladığı zaman müşteri ürünlerin altında bulunan tüm kategorideki ürünleri burada hepsini görsün. Böyle bir ayar yapacağız. Ama istiyorsa sadece böyle atıyorum pardüse mi arattı? O zaman başlıktan yürüsün, pardüseleri görsün. Yani pardüseyi hem pardüseyi yükleyeceğiz hem ürünler kategorisini. Yani bir tıkla sadece, öyle iki kere defa yüklemeyeceğiz. Yüklerken yaptığımız ayarlarda diyeceğiz ki pardüse ürünlerde ve pardüse sekmesinde görünsün sadece. Ürünlere tıkladığı zaman müşteri tüm ürünlerin içerisinde pardüseyi de görecek. Ya ben sadece pardüseleri görmek istiyorum, pardüse almak istiyorum derse bu sefer pardüseye tıklayacak. Kaç adet pardüse yüklediysek sadece karşısına pardüseler çıkacak. Karışık ürünler çıkmayacak. Yani bunu da dikkat edin. Çünkü çoğu kişi, ben yapıyorum, e, görüyorum daha doğrusu amatör sitelerde, amatör demeyeyim de E, bilinçsiz yapılan mı diyeyim ya da bilmeden yapılan mı? Hani kişileri de kötülemeyelim. Sonuçta siteyi yapmış o kadar. E, o da büyük bir başarı. Pardüse kısmını sekmeye koyuyor bu şekilde. Müşteri geliyor, işte atıyorum mesela pardüse bakacak. Aramadan pardüseyi aratıyor, buluyor. Neyse otomatikmen pardüse sekmesine girmiş oluyor. Ama kimisi de ya bu sitenin başka hangi ürünleri varmış diye ürünlere tıklıyor. Bu sefer ürünlerde hiçbir şey göremiyor. Ürün sayfası boş görünüyor. Ya da o an denk gelip de hani bu iki sekme atıyorum sağ tarafta ürünleri eklerken altlı üstlü tıklarsanız ürünlere de geliyor. Tıklarsanız pardüseye de gidiyor. Seçerse ürünleri nadiren atıyorum bakıyorsunuz bin tane ürün yüklemiş. Ürünler sekmesine giriyor, sadece elli tane ürün var. Aradığı ürünü bulamıyor. O siteden farklı siteye gidiyor. Biz bunun için hem ürün sayısını çok göstermek için hem de e, yani ürünlere kişi tıklayıp da bu sitede acaba hangi ürünler var diye böyle bakmak isterse e, düşüncesiyle ürünlerin tümünü e, ürünler sekmesine ekliyoruz. Bu ne olursa olsun karışık şekilde gidiyor. Yani iç giyim, dış giyim, bayan giyim, erkek giyim hepsini burada karışık görecek müşteri. Ama kendisi isterse ki ben sadece pardüse bakmak istiyorum, bayan giyim bakmak istiyorum, iç giyim bakmak istiyorum. O zaman buradan kendisi kategorisini seçecek ve sadece o kategori üzerinden işlem yapacak. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ee, sonraki eğitimde kategori menüsü, diğer menüler ve sırasıyla devam edeceğiz. Şu an için menümüz bu şekilde aktif olarak bırakıyorum ben.